Fx eşittir a kare eksi dört çarpı x küp artı ax kare artı üç x eksi beş fonksiyonu kolları aşağıya doğru olan bir parabol belirtiyormuş arkadaşlar. Şimdi parabolse eğer x küpün burada bir işinin olmaması gerekiyor değil mi? X kareli bir ifade olması gerekiyor. Dolayısıyla şu x küpü yok etmek istiyorum. Nasıl yok edeceğim? Katsayısını sıfıra eşitleyerek a kare eksi dört eşittir sıfır diyeceğim. A kare eşittir dört olarak geldi. Buradan da a eşittir iki ve a eşittir eksi iki olmak üzere iki tane değer geldi. Şurada bize bir bilgi daha vermişti. Demişti ki kolları aşağı doğru demişti. Şimdi şurası sıfırlandı gitti. A yerine ben iki versem pozitifle başladığı için kollar yukarı doğru olacaktır. Ama a yerine eksi iki versem o zaman kollar aşağı olacaktır. Fx eşittir eksi iki x kare artı üç x eksi beş şeklinde gelecektir arkadaşlar. Peki bize f üçü soruyor. X yerine gideceğiz, hemen üç yazacağız. Eksi iki çarpı üçün karesi artı üç çarpı üç eksi beş oldu. üçün karesi dokuz, eksi iki ile çarpınca eksi on sekiz geldi. üç ile üçün çarpımından dokuz geldi ve eksi beş var. Eksi on sekiz eksi beş daha eksi yirmi üç. Eksi yirmi üç artı dokuzdan eksi on dört gelir. Cevabımız Adana seçeneği olur. Burada dört tane fonksiyon vermiş. Demiş ki yukarıda verilen parabollerden hangi ikisinin tepe noktaları aynıdır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada birinciye baktığımızda beş x kare demiş sadece. Dolayısıyla sıfır çarpı x artı sıfır diyebiliriz. Bunun tepe noktası da neydi? R eşittir eksi b bölü iki a'dan bulunuyordu. Ee, b burada sıfırdır. A ise beştir. iki çarpı beşten on gelir. sıfır ona bölündüğünde yine sıfır olacaktır arkadaşlar. Peki sıfır yazdığımızda sonuç ne geliyor? beş çarpı sıfırdan yine sıfır geliyor. Yani sıfıra sıfır bunun tepe noktası. İkinciye baktığımızda burası birinciydi. İkinciye baktığımızda ise şurayı bir düzenlemek istiyorum önce arkadaşlar. Ee, birincinin karesi x kare, önünde eksi iki olduğu için eksi iki x kare oldu. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından iki x, eksi iki ile çarpınca eksi dört x oldu. İkincinin karesi bir, eksi iki ile çarpınca eksi iki oldu. Yine r eşittir eksi b bölü iki a diyecek olursak b burada nedir? Eksi dörttür. Yazdım. A da eksi ikidir. iki ile çarpınca eksi dört olacaktır. Buradan da eksi bir gelecektir. Eksi biri yerine yazdığımızda ise arkadaşlar eksi birin karesinden artı bir, eksi iki ile çarpınca eksi iki oldu. Eksi bir ile eksi dördün çarpımından artı dört geldi. Eksi iki de burada olduğu için sıfır gelmiş oldu. Eksi bire sıfır noktası. Şimdi üçüncüye bakalım hadi. Üçüncüde de yine r eşittir eksi b bölü iki a'dan ne gelecektir? E, b'yi burada altı olarak vermiş.
A'yı da üç olarak vermiş. iki ile çarpacağımız için burası eksi bir geldi. Eksi bir verdiğimizde karesi artı birdir. üç ile çarpınca üç oldu. üç de buradan altı oldu. altı ile eksi bir çarpınca da eksi altı oldu ve toplayınca sıfır gelmiş oldu. Yani eksi bire sıfır noktası. iki ile üçün aynı olduğunu görebiliyoruz aslında. Biz yine de bir dörde bakalım arkadaşlar. dörtte de e, eksi b bölü iki a'dan ne gelecektir? R eşittir eksi b bölü iki a. B burada eksi beş olarak verilmiştir. A da on olarak verilmiştir. iki ile çarpınca yirmi olacaktır. Buradan da ne geliyor? beş bölü yirmi yani bir bölü dört olarak geliyor. Aslında buna bakmamıza bile gerek yok. Diğerinin hiçbir, diğerlerinin apsis noktalarıyla hiçbir alakası olmadığı için iki ile üçün tepe noktalarının aynı olduğunu görüyoruz. Cevabımız Bursa seçeneği. Fx eşittir ax kare eksi üç b artı a çarpı x artı dört parabolünün tepe noktası ikiye eksi sekizdir. Buna göre f beş kaçtır diye soruyor bize. Şimdi e, tepe noktasının apsisini iki olarak vermiş. Biz apsisini r eşittir eksi b bölü iki a olarak buluyorduk arkadaşlar. B'yi burada ne olarak vermiş? Eksi üç b artı a olarak vermiş. Bölü iki a diyoruz. A'yı yine a olarak verdiği için bölü iki a eşittir iki diyebiliriz. Eksi eksiden şurası artı oldu. Yani üç b artı a içler dışlar çarpımından dört a'ya eşit olacaktır. A'yı diğer tarafa attım. Eksi a olarak geçti. dört a'dan a çıktı, üç a kaldı. İki tarafı da üçe böldüğümüzde b eşittir a olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Bu bilgi bir kenarda dursun bakalım. Bir de şunu da söyleyebiliriz. Yani apsise burada iki verdiğimizde ordinatı eksi sekiz geliyormuş. Yani x yerine iki verdiğimizde y eksi sekiz geliyor. O zaman şöyle yazabiliriz. Eksi sekiz eşittir. ikinin karesi dört, a ile çarpınca dört a oldu. Ee, x yerine iki verdik. iki çarpı üç b'den altı b önündeki eksi ile eksi altı b oldu. iki a oldu. Önündeki eksi ile eksi iki a olmuş oldu. Artı dört olarak gelmiş oldu. Şimdi dört a'dan iki a çıktı. iki a kaldı. Eksi altı b. dördü sol tarafa attığımızda eksi dört. Eksi sekiz de burada var. Eksi on iki oldu arkadaşlar. Şimdi biz A ile B'nin eşit olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla B gördüğümüz yere A yazacak olursak eksi on iki eşittir iki A eksi altı A'dır. Eksi on iki eşittir eksi dört A. İki tarafı da eksi dörde böldüğümüzde A'nın üçe eşit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla B'nin de üçe eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi f fonksiyonunu bir yazalım arkadaşlar. Fx eşittir A gördüğümüz yere ve B gördüğümüz yere üç yazacağız. Dolayısıyla üç x kare üç çarpı üç dokuz, üç de buradan on iki eksi on iki x artı dört şeklinde gelmiş oldu. Şimdi x gördüğümüz yere beş yazmamızı istemiş. Dolayısıyla üç çarpı beşin karesinden yirmi beş eksi on iki çarpı beş artı dört. üç çarpı yirmi beş yetmiş beş. dört de buradan yetmiş dokuz eksi on iki çarpı beş de altmıştır. yetmiş dokuzdan altmış çıkınca da on dokuz kalır. Cevabımız Adana seçeneği olur.
Fx eşittir x kare artı a eksi üç çarpı x artı a çarpı b. Parabolünün tepe noktası y ekseni üzerinde ve y eksenini kestiği nokta sıfıra eksi otuz altıymış. Para, e, tepe noktasının apsisinin sıfır olduğunu söylüyor. Yani r'nin sıfır olduğunu söylüyor. Eksi b bölü iki a eşittir sıfırmış. Burada b olarak a eksi üç verilmiş arkadaşlar. A olarak da bir verilmiş. iki çarpı birden iki oldu. İçler dışlar çarpımından a eksi üç eşittir sıfır diyebiliriz. A'nın da burada üçe eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bir de bize şunu söylemiş arkadaşlar. X yerine sıfır yazınca sonuç eksi otuz altı geliyormuş. O zaman şöyle diyebiliriz. Eksi otuz altı eşittir. sıfırın karesinden sıfır geliyor. sıfır ile a eksi üçü çarptım sıfır oldu. Burada sadece ne kalmış oldu? A çarpı b kalmış oldu. Biz a'nın zaten üçe eşit olduğunu biliyoruz. O zaman eksi otuz altı eşittir üç b oldu. İki tarafı da üçe bölecek olursak b'nin eksi on ikiye eşit olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bize neyi sormuş? A artı b'yi sormuş, yani üç eksi on ikiyi sormuş. Cevabımız eksi dokuzdur. Bursa seçeneği olur. Fx eşittir x kare eksi m eksi dört çarpı x artı dokuz eşittir sıfır parabolü x eksenine pozitif tarafta teğet olduğuna göre parabolün tepe noktası aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar yani tahmin olarak şu şekilde bir şeyden bahsediyor. E, parabolümüz kolları yukarı doğru olan ve şurada tam x, e, x eksenine şurada teğet olan, pozitif tarafta teğet olan şöyle bir parabolden bahsediyor arkadaşlar. Şimdi e, eğer bu şekildeyse şurada çift katlı kök olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla delta'nın sıfıra eşit olması demektir bu. Delta sıfıra eşitse b kare eksi dört a c eşittir sıfır deriz. B burada nedir? M eksi dört. Önünde eksi var ama karesi alınca zaten artı olacağı için direkt m eksi dört olarak yazabiliriz biz bunu. Eksi dört çarpı a burada bir olarak c de dokuz olarak verilmiş, eşittir sıfır diyorum. E, m eksi dördün karesi. Buradan eksi otuz altı geldi. Karşı tarafa attığımızda artı otuz altı oldu. Neyin karesi otuz altıdır? altının veya eksi altının karesi. Dolayısıyla m eksi dört eşittir altı olabilir. Ya da m eksi dört eşittir eksi altı olabilir. Eksi dördü karşıya attığımızda m'nin on olabileceğini, burada eksi dördü karşıya attığımızda da eksi altı artı dörtten eksi iki eşit olabileceğini de söyleyebiliriz. İkisini de bir yazalım arkadaşlar. Fx eşittir x kare, m yerine on yazdığımızda on eksi dörtten altı x, önünde eksi olduğu için eksi altı x artı dokuz geldi. Diğer taraftan da fx eşittir x kare, m yerine eksi iki yazdığımızda eksi dört de buradan eksi altı oldu. Bir de önünde bir tane daha eksi var. Artı altı oldu arkadaşlar. altı x artı dokuz şeklinde gelmiş oldu. Şimdi burada tepe noktasının e, x eksenine pozitif tarafta teğet olduğunu söylemiş. Şimdi buranın bir tepe noktasını bulalım. Eksi b bölü iki a'yı bulalım.
B nedir burada? Eksi altıdır. A birdir. iki ile çarpınca iki oldu. Buradan artı üç gelmiş oldu. üç yazınca zaten sıfır geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla burası üçe sıfır noktasıdır. Diğerinden ne gelecek bakalım? Eksi b bölü iki a'dan yine bulmaya çalışalım. B'yi burada altı olarak vermiş. A da birdir. iki ile biri çarpınca iki olur. Eksi üç oldu. Buradan da eksi üçe sıfır geldi. Şimdi ben eksi üçe sıfırı kabul etmem çünkü x ekseninin negatif tarafındadır bu. Dolayısıyla kabul etmem gereken pozitif tarafta olan üçe sıfır noktasıdır. Cevabımız Ceyhan seçeneği. A bir gerçel sayı olmak üzere demiş. Eğer dairenin içerisine A yazıldıysa bu A'nın alabileceği en küçük değer anlamına geliyormuş. Buna göre demiş, şurada bir işlem vermiş, bunun sonucunu soruyor bize. Şimdi A kare eksi A'nın alabileceği en küçük değer demektir bu. Bu da B kare artı B'nin alabileceği en küçük değer demektir. Şimdi A kare eksi A'yı biz ifadenin karesi olarak yazabilir miyiz acaba? İlk olarak bunu düşünüyorum. Sebebini de açıklayacağım şimdi. Şimdi mesela A eksi bir bölü iki diyecek olursak arkadaşlar bunun karesini alalım. Ne gelecek? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. O zaman ne olacak? Ee, eksi iki çarpı bir bölü iki çarpı A olarak gelecek. Artı ikincinin karesinden de bir bölü dört gelecek. Şimdi şuraya baktığımızda ikiler sadeleştiğinde A kare eksi A artı bir bölü dört olarak geldi. Şimdi e, burada buradaki ifade A kare eksi A'ydı. Biz buradan A kare eksi A'yı aslında yakalamış olduk. O zaman bunu kullanabiliriz. Ama burada ne var? bir bölü dört fazlalık var. O zaman şunu desek arkadaşlar. Yani bu ifadeyi yazarız. Yani ben şurayı aslında şöyle yazabilirim. A eksi bir bölü ikinin karesi şeklinde yazabilirim. Ama bir bölü dört fazlalık geliyor buradan. Eksi bir bölü dört yazarım. E, bir bölü dörtler gittiğinde zaten geriye a kare eksi a kalmış oluyor. Bizim istediğimiz şey de buydu deriz. Peki e, aynı şeyi b kare artı b için düşünecek olursak arkadaşlar, bunu hangi ifadenin karesi olarak düşünebiliriz? Şöyle yapabiliriz aslında. B artı bir bölü ikinin karesi desek. Birincinin karesi b kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki çarpı bir bölü iki çarpı b geliyor. Artı ikincinin karesinden de bir bölü dört geliyor. Şimdi şuradaki ikiler sadeleştiğinde b kare artı b artı bir bölü dört geldi. B kare artı b'nin şuradaki ifade olduğunu görüyoruz. Fazlalık olarak bir bölü dört var. O zaman bunu da şöyle yazabiliriz. Bu aslında b artı bir bölü ikinin karesidir. Ancak bir bölü dört fazlalık olduğu için bir bölü dördü çıkarırız deriz. Şimdi bunu, bunları bu şekilde yazmak bizim ne işimize yarayacak? Bunların toplamını soruyordu bu arada bize. A eksi bir bölü ikinin karesi eksi bir bölü dört. Buradan da b artı bir bölü ikinin karesi eksi bir bölü dört dedik. Bunları yazmak şu işimize yarayacak arkadaşlar. Biz ifadenin karesi en az kaç olabilir? Mesela negatif olabilir mi? Olamaz değil mi? Bir ifadenin karesi en az sıfır olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla ben şurayı sıfır yapsam zaten en azını hani bulmaya çalışıyoruz ya biz burada A'nın alabileceği en küçük değer demişti hani. Burada a kare eksi A'nın alabileceği en küçük değeri bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla, dolayısıyla şurayı sıfır yapsak geriye ne kalır buradan? Eksi bir bölü dört kalır.
Aynı şekilde bak b artı bir bölü ikinin karesi de en az sıfır olabilir. Dolayısıyla sıfır yaptığımızı düşünsek, b'ye eksi bir bölü iki versek yani. Geriye yine buradan ne kalır? Eksi bir bölü dört kalır. Bunların toplamından da eksi iki bölü dört gelir. Sadeleşince eksi bir bölü ikidir cevabımız, yani Adana seçeneği olur. Burada bir fonksiyon vermiş bize arkadaşlar. Demiş ki parabolünün alabileceği en büyük değer. Şimdi parabol olduğunu söylüyorsa x üzeri dörtlü bir ifadenin burada olmaması gerekiyor. Parabol çünkü x kareli ifadeler oluyordu. Dolayısıyla şu k artı ikiyi sıfıra eşitlemeliyim ki x üzeri dörtten kurtulalım. K artı iki eşittir sıfır dersek k'nın eksi ikiye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Fonksiyonu tekrardan yazdığımızda fx eşittir. Burası zaten yok oldu gitti. Eksi üç x kare, e, k yerine eksi iki yazdım. Eksi on iki ile çarpınca da artı yirmi dört x oldu. on bir ile eksi ikiyi çarpınca da eksi yirmi iki gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar eksiyle başladığı için bu parabolün kolları aşağı doğru diyebiliriz biz. Şu şekilde bir paraboldür aslında bu diyebiliriz. Bu peki en büyük, bu şekilde bir parabol en büyük değerini nerede alacaktır? İşte şurada bir yerde, yani tepe noktasında alacaktır diyebiliriz arkadaşlar. O zaman e, tepe noktasını bulalım. Eksi b bölü iki a diyelim eşittir. E, b neydi? yirmi dörttü. A da eksi üç olarak verilmiş. iki ile çarpınca eksi altı olacaktır. yirmi dört altıya bölündü. dört. Eksilerden de artı gelmiş oldu. E, eksi eksiye bölünce daha doğrusu artı gelmiş oldu. E, yani burada ben dört yazınca apsisi dört olarak aldığımda en büyük değere ulaşacağım. Hemen gidelim F dört yazalım arkadaşlar. Eksi üç çarpı dördün karesinden on altı geldi. Artı yirmi dört çarpı dört eksi yirmi iki geldi. Eksi üç çarpı on altıdan eksi kırk sekiz. yirmi dört ile dördü çarptığımda doksan altı eksi yirmi iki oldu. doksan altıdan kırk sekiz çıktı. kırk sekiz kaldı. kırk sekizden de yirmi iki çıkarttığımızda kırk altı, yirmi altı kaldı arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Fx eşittir iki m eksi üç çarpı x kare eksi mx artı beş fonksiyonu x eşittir eksi bir noktasında en büyük değerini aldığına göre m değeri kaçtır? Şimdi bu e, fonksiyon, daha doğrusu bu parabol en büyük değerini tepe noktasında almış olabilir. Mesela şu şekilde bir parabolse, bu kolları aşağı doğru olan bir parabolse tepe noktasını e, tepe noktasında en büyük değerini almış olacaktır. Şimdi bunu bu şekilde kabul ederek eğer çözecek olursak arkadaşlar, şuranın eksi bir olduğunu düşünecek olursak e, buradan şuranın eksi gelmesini beklememiz lazım. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? Sağlarsa bunu bu şekilde kabul edeceğiz. Şimdi eksi b bölü iki a dedik. Eksi. B yerine ne yazacağız? Eksi m yazacağız. A yerine iki m eksi üç, iki ile çarpınca da dört m eksi altı oldu. Eşittir. Bunun eksi bir eşit olduğunu söylemiş. Ee, eksi ile eksinin çarpımından artı m geldi. İçler dışlar çarpımından m eşittir. Eksi dört m artı altı olarak gelmiş oldu. Eksi dört m'yi sol tarafa attım. Artı dört m, bir tane m de buradan var. beş m eşittir altı geldi.
İki tarafı da beşe bölecek olursak m eşittir altı bölü beş oldu arkadaşlar. Şimdi m yerine altı bölü beşi e, yazabileceğimizi ispatlamak için şunu söylememiz lazım. Negatif olması gerekiyor x karenin. Çünkü biz bunu nasıl çözdük şu anda? Kolları aşağı doğru olan bir parabol olarak kabul ederek çözdük. M yerine altı bölü beşi yazalım. iki çarpı altı bölü beş eksi üç. Bakalım ne gelecek? Ee, on iki bölü beş eksi üç geliyor. Buradan da beş çarpı eksi üçten eksi on beş artı on ikiden eksi üç bölü beş geliyor. Yani bu durumda eksi üç bölü beş çarpı x kare diye başlıyor. Negatif bir sayıyla başlıyor parabolümüz. O zaman bizim varsayımımız doğru. Yani kolları aşağı doğru olan bir parabol, dolayısıyla da tepe noktasında en büyük değerini almış. M'nin de altı bölü beş olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli. Eksi üç bir kapalı aralığında tanımlı fx eşittir eksi x kare artı dört x fonksiyonunun alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi biz en büyük ve en küçük değer sorularında, parabol sorularında daha doğrusu, bu en büyük en küçük değerleri e, ya tepe noktasında bulabiliriz arkadaşlar ya da verilen sınır noktalarında bulabiliriz. Şimdi ona parabole bakarak karar veriyoruz. Mesela ne demek istiyorum? Şurada mesela eksiyle başlayan bir parabol olduğu için bu kolları yukarı doğru olan şu şekilde bir paraboldür. Ve burada tepe noktasından neye ulaşmış oluruz arkadaşlar? En üst, en yüksek değerine ulaşmış oluruz. Yani burada verilenden tepe noktasını bulduğumuzda en büyük değerini bulmuş oluruz aslında. Çok güzel. O zaman bunun bir tepe noktasını bulalım biz. En büyük değerini bulmuş olalım. Neydi? R eşittir eksi b bölü iki a diyorduk. E, B burada dört olarak verilmiş. A da eksi bir olarak verilmiş. iki ile çarpınca eksi iki oldu. Sadeleşince de iki olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Demek ki x yerine iki yazmalıyız ki e, sonucu bulalım. Ancak bir şey dikkatimi çekiyor. Şimdi x yerine iki yazmamız gerekiyor dedik ama yukarıda bize demişti ki eksi üç ile bir kapalı aralığında tanımlı demişti. iki bu aralıkta değil ki. Dolayısıyla ben ikiyi dahil edemem buraya. O zaman ne yapacağım? Sınır noktalarına bakacağım. Yani şu eksi üçe bakacağım ve bire bakacağım. F eksi üç eşittir diyorum. Eksi, eksi üçün karesi artı dört çarpı eksi üç. Ne geldi buradan? Eksi üçün karesi dokuz. Önünde eksi olduğu için eksi dokuz. dört ile eksi üç çarpınca eksi on iki. Bunları topladığımızda eksi yirmi bir geldi. Bu bizim bulabileceğimiz en küçük değer olacak sanırım ama diğerine bakalım. Belki daha küçük gelir. Ee, ondan sonra karar verelim biz yine de. F bir diyelim bir de arkadaşlar. F bir dediğimizde de eksi birin karesi artı dört çarpı bir oldu. Buradan da dört eksi birden üç gelmiş oldu. Eksi yirmi bir bu durumda en küçük değer oldu. Ee, üç de en büyük değer oldu diyebiliriz arkadaşlar. Bu ikisinin toplamını soruyor bize. Dolayısıyla ikisinin toplamı eksi on sekizdir. Cevabımız Bursa.
Bir malın alış fiyatı x ve satış fiyatı y ile gösterilmektedir demiş. Y eşittir eksi x kare artı yedi x eksi altı olduğuna göre bu mal yüzde kaç karla satılırsa. Şimdi karı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Satış fiyatından alış fiyatını çıkarttığımızda bu bizim karımız oluyordu. Satış fiyatı y idi burada, alış fiyatı da x'ti. Bu durumda y yerine ne yazabiliriz biz? Eksi x kare artı yedi x eksi altı yazabiliriz. Burada bir de eksi x var. Yani toparladığımızda eksi x kare artı altı x eksi altı şeklinde gelecektir. Şimdi bu şekilde bir parabol oluştu. Bu parabol kolları e, şu şekilde aşağı doğru olan bir paraboldür arkadaşlar. Eksi ile başladığı için. Peki ne demiş bize? Yüzde kaç karla satılırsa edilen kar en fazla demiş. En büyük değeri bu nerede alacaktır arkadaşlar? Tepe noktasında alacaktır. Şu nokta, şu noktada alacaktır. O zaman bunun bir tepe noktasını bulalım biz. R eşittir eksi b bölü iki a'dan e, eksi b'ye ne, b'yi ne olarak bulduk? altı olarak. A da eksi birdi. iki ile çarpınca eksi iki oldu. Eksi altıyı eksi ikiye böldüğümüzde üç geldi. E, demek ki burada x'i üç, x'e üç verdiğimizde karımız en fazla oluyor. X eşittir üç olmalı diyeceğiz. Peki x yerine üç verdiğimizde y ne oluyor arkadaşlar? Onu da bulalım şurada. Y eşittir eksi x kare artı yedi x eksi altı idi. Ee, x eşittir üç bu arada alış fiyatı değil mi? Alış fiyatı. Şuraya yazayım. Alış fiyatı. Satış fiyatını da bulalım. Yazdığımızda y eşittir eksi üçün karesi artı yedi çarpı üç eksi altı. üçün karesi dokuz, eksi dokuz, eksi altı da buradan eksi on beş. yedi çarpı üç yirmi bir. yirmi bir eksi on beşten de altı gelmiş oldu arkadaşlar. Y eşittir altı. Bu da satış fiyatı oldu. Peki bize neyi sordu peki? Yüzde kaç karla satılırsa elde edilen e, kar en fazla olur diye sormuştu. Şimdi alış fiyatı üçten almalıyız, altıya satmalıyız. Bu şekilde bulduk biz. Yani üçün yüzde kaçı altı yapar? Bunu bulmamız lazım. Dolayısıyla üç a eşittir e, altı yüz olacaktır. A da buradan iki yüz olacaktır arkadaşlar. Yani yüzde yüz artması gerekiyor. iki yüze çıkması gerekiyor. yüzde yüz artarsa iki yüze çıkar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneği olur.